Allahu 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 Allah.
Allah Resulü diyor ki hadisinde وَمَنْ سَنَّ فِي الْإِسْلَامِ سُنَّةً سَيِّئَةً كَانَ عَلَيْهِ وِزْرُهَا. Kim İslam'da kötü bir çığır açarsa o kişiye onun günahı vardır diyor Allah Resulü. وَوِزْرُ مَنْ عَمِلَ بِهَا مِنْ بَعْدِهِ مِنْ غَيْرِ أَنْ يَنْقُصَ مِنْ أَوْزَارِهِمْ شَيْءٌ. Ve o kötü çığırda ilerleyen, yürüyenlerin günahından da bir şey eksilmeksizin onun üzerine yazılır diyor. Kardeşler, bu hususta Allah'a çokça sığınmamız gerekiyor. Düşünün kardeşler, kötü bir iş yapıyorsun, kötü bir şeye sebebiyet veriyorsun ve arkandan binlerce insan o işi yapıyor. Öldükten sonra o kişiye günah yazılır. Düşünsenize ne kadar kötü bir durum. Adam içki fabrikası açıyor, ölüyor, o şekilde gidiyor. O içki fabrikası ne kadar üretim yaparsa durmadan bu adam üzerine onun günahı yazılır. Veya bir adam uyuşturucu ticareti başlatıyor. Ne kadar insan onunla uğraşırsa, o işle uğraşırsa bu adam üzerine durmadan bunun vebali yazılıyor. Kardeşler, bu hususta Allah'a çok da sığınmamız gerekiyor. Çok tehlikeli, sıkıntılı bir durum aslında. Kişi öldükten sonra defteri kapanır ama bundan dolayı hala kötülük yazar kendisi için. Bundan çokça Allah'a sığınmamız lazım kardeşler.
Allahu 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 Allah.